Değerli basın mensupları, basın emekçileri, ülkemiz, milletimiz çok ağır bir afetle karşı karşıya e, kaldı ve e, büyük bir deprem yaşadık. E, çok büyük kaybımız var, çok büyük yaralılarımız var ve e, sonuç itibariyle pek çok şehre yayılan bir e, deprem oldu. Biz de İYİ Parti olarak, ben de İYİ Parti Genel Başkanı olarak yetmiş iki saat sonra Kocaeli depremini yaşamış bir insan olarak ilk yetmiş iki saatin arama kurtarma çalışmaları için çok önemli olduğunu yaşamış, bilmiş, tecrübe etmiş bir insan olarak yetmiş iki saat sonra e, her bir ilimize az etkilensin, çok etkilensin, önce çok etkilenmişlerden başlayarak her bir ilimize arkadaşlarımızla beraber ziyaretler gerçekleştirip burada hem vatandaşlarımızın durumunu görüp hem e, o şehrin durumunu, ihtiyaçlarını tespit edip e, hem merkezi e, Türkiye yöneten iktidar partisine, e, onların yöneticilerine hem de kamuoyuna bu sesi duyurmak gibi bir görev edindik. Ayrıca İYİ Parti, e, ben beşe çeyrek kala e, uyandırıldım özel kalemim tarafından depremin olduğunu öğrendim. O saatten itibaren Genel Sekreterimiz Uğur Poyraz ve arkadaşları saat beş buçukta, diğer arkadaşlarımız işte Ümit Dikbayır, Genel e, Muhasebemiz Ümit, Ümit Dikbayır e, dokuz buçuktan itibaren on altı e, Genel Başkan Yardımcımız, milletvekilimiz ve onların yardımcıları bu şehirlere bölündüler ve gittiler. Gençlik kollarımız, kadın kollarımız gittiler. Sayın e, Bakanımız, e, bildiğim kadarıyla size çok erken çıktınız.
Sabah, sabah dokuzda buradaydık.
Sabah dokuzda burada oldular. İki milletvekili arkadaşımızla birlikte. Bunu niye anlatıyorum? Sahadan doğru bilgileri alıp, çünkü İYİ Parti'nin e, siyaset anlayışı, şimdi siz seçmenler bizim veli nimetimizsiniz. Yani siyasetin veli nimeti seçmendir. Dolayısıyla siz bir partiye veya birden fazla partiye dersiniz ki oylarınızla sen bizi yöneteceksin, siz bizi yöneteceksiniz, hizmet edeceksiniz. Bizim gibi siyasi partileri de dersiniz ki siz de muhalefet edeceksiniz, göz altındasınız, gözümüz üzerinizde, bizim sesimiz olacaksınız, avukatımız olacaksınız. İYİ Parti'nin siyaset anlayışı, iktidar sizler tarafından hizmet etmekle görevlendirilmiştir. Bizim gibi muhalefet partileri de sizin sesiniz olmak üzere seçmen tarafından avukatınız olmak üzere görevlendirilmişizdir. Dolayısıyla ben iki buçuk yıl esnaf gezerken bu talimata uydum. Yani sizin tarafınızdan seçmen olarak verdiğiniz talimata uydum. O da nedir? Tek tek esnaf dükkanlarını Türkiye'nin her tarafında gezdim Orayı dinledim. Hem iktidarın bu sesi duymasını hem de kamuoyunun bu sesi duymasını sağlamaya gayret ettim. O dükkanların içinde ne kendi partimi övdüm ne de bir başka partiyi yerdim. Hiç bunların hiçbirini yapmadım. Özne siz oldunuz, sizi dinledim. Şimdi depremle ilgili de yaptığımız bu çalışmaların öznesi vatandaşımız, sizlersiniz. Zarar görenler, ihtiyaç sahipleri. Bunun iki yolu var. Birincisi milletimiz tek yürek olduğu için milletimizin imkanlarıyla ihtiyaç sahiplerini birleştirmek, bizim kendi imkanlarımızla ihtiyaç sahiplerini birleştirmek. Yani birinci önceliğimiz bir S T K, büyük bir S T K gibi çalışmak oldu. İkincisi ise sahanın sesini iş görmekle mükellef, hizmet etmekle mükellef olan iktidara bunu iletmek oldu ve kamuoyunun gündemine getirmek oldu. O görevi bu enkazlar ortadan kaldırılıncaya kadar yerine getireceğim. Ben ve arkadaşlarım getireceğiz. Hala sahada çalışıyoruz. Yani yardım tırlarını, e, sahra hastanelerini, çadırlarla ilgili yaptığımız çalışmaları hiç anlatmayacağım. Ama özne sizsiniz, vatandaşımızdır. Bizim görevimiz de bu sesi duyurmak. Şimdi bugün burada Diyarbakır'da taziye ziyaretlerinde bulundum ve bir çadır kenti ziyaret ettim. Aynı zamanda o çadır kentte yaşayan travma geçirmiş çocuklarımızın e, onlarla bir araya geldim. Diyarbakır'da e, şikayetleri dinledim, olması gerekenleri öğrendim. Bunları yerine getireceğim, ulaştıracağım ve çözümüne de e, çözüm olması için gayret edeceğim. Mesela en çok çocuklardaki e, şey, e, çocuklardan bana bildirilen, şimdi üniversiteler biliyorsunuz uzaktan eğitime, Zoom üzerinden eğitime geçtiler. Pandemide de Türkiye'de ısrarlı bir biçimde o günün şartlarında yüz yüze eğitim yapılamadı. Ortaokul, ilkokul ve lise talebelerimizin o günlerdeki internet eksiklerini ve tablet eksiklerini ısrarla söylemiştim. Biz de bazı işte ekonomik durumu iyi arkadaşlarla bu eksikleri gidermeye çalıştık. Ama elden gelen öğün olmaz derler atalarımız. Dolayısıyla bunu devletin, devleti yönetenlerin, iktidarın bunu çözmesi lazımdı. Bugün de benzer Diyarbakır'da gördüğüm şey şu: çocuklarımızın tablet eksikliği var. Ee, bununla ilgili şey istediler. Yani bu konuda tablet özellikle e, çadır kentteki çocuklarımız. Başka bazı eksiklikler var. Onların bir kısmını çözebilirsek kendimiz çözeceğiz. Bir kısmının da çözülmesini sağlayacağız. Buraya dair e, korku yaşanıyor çok. Evlere girmekle ilgili korku var ve e, ikna edilmeleri gerekiyor evlerinin sağlamlığı konusunda son derece bilimsel, düzgün yapılan bir çalışmayla o ailelerin eline senin evine bir şey olmaz denilmesi eğer yoksa.
Varsa da evet senin evin kötü, yıkılacak kardeşim denilmesi lazım. Burada bir dürüstlük, açıklık, şeffaflık istiyor vatandaşlarımız. Şimdi demin bahsettim. Üniversitelerle ilgili aldığımız bir bilgi var. Önce üniversitelerin K Y K burs yurtlarına aileler yerleştirilmeye kalkışıldı. Ben bulunduğum her şehirden seslendim. Bugün de Diyarbakır'dan sesleniyorum. Bizim aile mahremiyetimize altı kişiyi, on kişiyi bir yurt e, odasına sığmak, sığdırmak mümkün değil, doğru değil. Bakın tekrar söylüyorum. Sadece aile mahremiyeti açısından yanlış. Çünkü erkek ve kız yurtları birbirinden ayrıdır. Banyoları ortaktır, tuvaletleri ortaktır, mutfakları ortaktır. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla K Y K bu e, yurtlarındaki aileler zaten kalamaz, kalmıyorlar. Derhal bu karardan vazgeçilmelidir. İstanbul'da finans merkezi diye bir bomboş duran bir yer var. yüz bin insanın çok güzel birinci sınıf geçinebileceği, yaşayabileceği bir yer. Derhal onu deprem bölgesinden tahliye edilen kardeşlerimizin yaşayacağı bir alan haline getirilmelidir. Tekrar söylüyorum, yurtlardan kalamazlar. Size soruyorum, kalabilir misiniz kardeşim? Ortak komşularınızla banyo, tuvalet kullanabilir misiniz? Olmaz, aile mahremiyetine uygun değil. Şimdi ikinci bir konumuz daha var. Bu üniversiteye karşı bu alerjinin sebebini anlayamadım ben. Dün itibariyle üniversitelere YÖK, üniversite rektörlerine özellikle e, yani vakıf ve özel üniversite diye bildiğimiz üniversitelerin rektörlerine, yöneticilerine YÖK başkanı bir talimat verdi. Asla ve kat'a efendim yüz yüze eğitim olmayacak. Peki ne olacak? Hayır, Zoom üzerinden olacak. Sorunun biri şu: pilotluk eğitimi gören bir öğrenci grubunun pratik yapması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız denildiğinde benden büyük ne var? Hiçbir şey, yani sivil savunma veya zaten o kalktı gitti. Ee, bu uçaklarla ilgili talimatı veren kurumun da hiçbir işe yaramadığını YÖK başkanının ağzından öğrenmiş olduk. Birincisi bu. İkincisi, rektörlere talimat veren, yanlış talimat veren bir YÖK başkanından bahsediyorum. İki, tıbbiyede okuyan çocuklarla ilgili sorulan bir soru. Hastanede e, görev yapar bu çocuklar. Tıp öğrencileri hastanede de görev yaparlar. Eğitimlerini öyle yaparlar. Hocasıyla hasta bakar. Ondan sonra da döner hocası o hastayla ilgili yüz yüze beş öğrenci, on öğrenci bir arada o hocayla konuşurlar. YÖK başkanının verdiği talimat şu. Diyor ki hoca gidecek evine, şey odasına, öğrenciyle hoca yan yana gelmeyecek, açacaklar bilgisayarlarını, konuşmayı oradan yapacaklar.
Değerli arkadaşlarım, aziz milletim, ne yapılmak istendiğini ben bir insan olarak, bir hoca olarak, bir anne olarak, bir babaanne olarak anlama, ya anlama mümkün değil. Dolayısıyla buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum, Diyarbakır'dan sesleniyorum. Derhal, derhal, derhal bu, bu olmayacak karardan vazgeçin. Derhal vazgeçin. Üniversite öğrencilerinin üniversitelerinde eğitim görmelerinin, yüz yüze eğitim yapmalarının, hocalarıyla beraber çalışmalarının önünü açın. Zaten pandemiyle adam kayrılmasından karşı, adam kayrılması sebebiyle karşılaştığımız ekonomik durumu kötü ailelerin çocukları iki yıl kaybetti. Yani ekonomik durumu iyi bir ailenin çocuğuyla ekonomik durumu kötü bir ailenin çocuğunun yarın üniversite sınavlarında rekabet edilebilmesinin yolunu kaybettirdin kardeşim. Şimdi de üniversitelerin bu eğitim sistemini ortadan kaldırarak başka bir kaos, başka bir yanlış, başka bir e, gençlere dair kötülükle karşı karşıyayız. Bundan derhal vazgeçilmesini buradan sizin huzurunuzda Sayın Erdoğan'a e, iletmek isterim, ona seslenmek isterim. Bıktık seçilmişlerin karşısında atanmışların talimat vermesinden. Bıktık milletin iradesini hiçe sayan, saygısız, saygısız, kaba, nobran atanmışların tavır ve davranışlarından. Bu yanlış yoldan derhal vazgeçin. Çok teşekkür ediyorum aracılığınızla ülkemize bu sorunların iletilmesine vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Seçimlerin zamanda yapılıp yapılmayacağı ile ilgili tartışmalar.
Bence yapılacak. Evet, çok teşekkür ederim.